Biletler ücretsiz olacakmış. Hadi geçelim.
Denizli sporludur. Denizli.
Nasıl gidiyor?
Tabii bu aralar bildiğimiz üzere yönetim olarak bir sıkıntımız var. Tabii şu 2-3 haftadan beri biletlerimiz tabii 5 lira ücretsiz. Bütün Denizli halkımızı ve bütün Denizlispor seven kardeşlerimiz, abilerimizi hepimiz maça davet ediyoruz.
Peki ne kadar süre ücretsiz devam edecek?
Şu an tabii yönetim olarak bir sıkıntımız var bildiğiniz üzere. Tabii Denizlispor kötü gidişatından dolayı şu an bir şey diyemem tabii. İlerleyen zamanda da göreceğiz, bakacağız. Çok kötü gidişatımız var ama elbet düzeleceğiz.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Taraftarı bütün stada bekliyoruz. Bütün Denizli halkını stada bekliyoruz. Bu Denizli düşmemesi lazım. Üçüncü ligdeyiz şu an. Bal Ligi'ne düşeceğiz. Çivrilidir, Sarayköy'dür, onlarla oynayacağız. Ama Deniz halkı sahip çıkarsa, bütün zenginler sahip çıkarsa bu deniz halkı kalkar. Denizlispor kalkar.
Peki biletler ücretsiz olacakmış.
Biletler böyle biraz daha devam edecek. Bir iki maç daha devam eder. Ondan sonra yeni zamanı Denizlispor kalkarsa yine biletler zamlanır.
Sen ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Biletler ücretsizmiş.
Biletler mi? Takım kötü gidiyor. Takım kötü gitmese
O yüzden mi ücretsiz? Ne kadar süre devam edecek?
İnşallah üst liglere, Süper Lig'e çıkarız inşallah.
Düzelecek mi peki durumlar?
İnşallah.
İnşallah diyelim.
Düzelmez de. Bakalım.
İnşallah diyelim. Devam.
Oldum aşağı seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurum sönsen bu bedende, her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. 1, 2, 3, Denizli, Denizli,
Sizleri Denizli Stadyumu'na, Denizlispor maçına bekliyoruz arkadaşlar. Ne düşünüyorsun? Destekliyor musun Denizli'yi?
Destekliyorum.
Gidecek misin maça şimdi?
Şu an gitmeyi düşünüyorum ama işlerim var, birazdan giderim.
Birazdan. Peki ne olacak maç durumu? Nasıl gidiyor Denizli?
Şu an normal yani, ideal durumda gidiyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani daha güzel olabilirdi. Biliyorsun Denizlispor'un halini. Ya inşallah daha güzel günlerini göreceğiz.
İnşallah diyelim. Bu Denizlispor'un ücretsiz maçıyla alakalı.
Abi ücretsiz olduğu için üzüldük. Denizlispor'umuza faydamız olabilirdi. Ama elbet bir gün eski günlere geri döneceğiz.
İnşallah düzelecek mi günler?
İnşallah abi.
Düzelecek mi maçlar?
Allah yanımızda olduğu sürece hiçbir sıkıntımız yok abi.
Yapacağız mı güzel bir şeyler?
Yapacağız abi her zaman.
Başaracağız mı?
Başaracağız abi.
Hadi inşallah. Devam.
Ayrıldık biz geldik,
Denizlispor hakkında ne düşünüyorsun? Maçlar ne durumda?
Dayı Denizlispor battı.
Battı mı?
Battı. Denizlispor battı, çıkamaz.
Şu anda biletler ücretsizmiş.
Olsa ne olacak? Kimse gelmiyor ki gene. Ha oraya toplandı alkolcüler baba. Adamlar eline birayı alıyor, öyle giriyorlar. Hani ne yapacaklar ki? Şimdi giren de olmuyor artık maçlara. Oğlunu getiren, çocuğunu getiren, hani çocuk sevinsin diye getiriyor adamlar artık çocukları falan. Kendileri de öyle geliyorlar. Can sıkıntısından yani işlemiyor. Bak stada ses bile gelmiyor. Önceden buralar bile kalabalıktı.
Doluydu diyorsun. Şimdi yok kimse.
Boş boş. Denizlispor da battı.
Hayat boştur.
Aynen.
<laughs> İyi bakalım. Teşekkür ederiz. Görüşürüz kankim.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Allah.
Seviliyorsun bakış. Biletlerimizi aldık. Biz de ücretsiz maçımıza katıldık. Bakalım neler olacak şimdi.
Biraz ses gelsin, ben duymuyorum.